Los Angeles, birçok dünya yıldızının yanı sıra Türk ünlülerin de tercih ettiği bir şehir olarak öne çıkmaktadır. Türkiye'den pek çok ünlü isim, gerek iş fırsatları gerek yaşam kalitesi ve iklimi nedeniyle bu şehirde ev satın almıştır. İşte Los Angeles'ta evi bulunan Türk ünlüler ve detaylar. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı ve iş insanı Ali Koç, Kasım 2020'de Los Angeles'ın prestijli bölgelerinden birinde 14,5 milyon dolara lüks bir malikane satın almıştır. Bu ev, modern tasarımı ve geniş arazisiyle dikkat çekmektedir. Ali Koç'un burada satın aldığı ev hem bir yatırım hem de tatil evi olarak kullanılmaktadır. Ünlü oyuncu Çağatay Ulusoy, 2020 yılında Los Angeles'ta bir restoran açmış ve bu süreçte bölgede bir ev satın almıştır. Ulusoy'un bu hamlesi, kariyerini uluslararası arenaya taşıma planlarının bir parçası olarak değerlendirilmiştir. Evinin bulunduğu bölge, Hollywood yıldızlarının sıklıkla tercih ettiği bir konum olarak bilinmektedir. Ünlü oyuncu çift Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal, 2015 yılında Los Angeles'ta bir ev satın almışlardır. Ancak çift yoğun çalışma takvimleri nedeniyle bu evi çok sık kullanamasa da Los Angeles'taki mülklerini bir yatırım olarak değerlendirmektedir. Ev, çiftin tatil dönemlerinde kullandıkları bir yaşam alanıdır. Başarılı oyuncu Serenay Sarıkaya, 2018 yılında o dönemki partneri Kerem Bürsin'le birlikte Los Angeles'ta bir daire satın almıştır. 2+1 olan bu daire modern ve minimalist bir tasarıma sahiptir. Sarıkaya, bu evi hem kişisel yaşamı hem de kariyer hedefleri doğrultusunda değerlendirmektedir. Oyuncu Tolgahan Sayışman, 2015 yılında Los Angeles'ın Hermosa Beach bölgesinde bir ev satın almıştır. Sayışman'ın satın aldığı bu ev, okyanus manzarası ve sakin çevresiyle tanınmaktadır. O dönem yaklaşık 430 bin dolara aldığı bu ev hem yaşam hem de yatırım amaçlı tercih edilmiştir. Türkiye'nin sevilen çifti Beren Saat ve Kenan Doğulu, 2018 yılında Los Angeles'ta bir ev satın almıştır. 1 milyon 200 bin dolar değerindeki bu ev, çiftin ABD ziyaretlerinde kullandığı konaklama alanı olarak dikkat çekmektedir. Kenan Doğulu'nun müzik kariyeri kapsamında sıkça ABD'de bulunması nedeniyle bu evin stratejik bir karar olduğu düşünülmektedir. Ünlü şarkıcı Gülşen de Los Angeles'ta evi bulunan Türk ünlülerden biridir. Özellikle sahne çalışmalarına kısa bir ara verdiği dönemde Los Angeles'a taşınmayı düşünen Gülşen, bu şehirde bir yaşam alanı edinmiştir. Sahip olduğu ev, modern bir tasarıma ve huzurlu bir çevreye sahiptir.
Ünlü televizyon yapımcısı ve girişimci Acun Ilıcalı'nın da Los Angeles'ta bir ev satın aldığı bilinmektedir. Ilıcalı'nın uluslararası projeleri nedeniyle Los Angeles'taki mülkü iş seyahatleri ve tatiller için kullanılmaktadır. Son yıllarda Los Angeles'ta meydana gelen orman yangınları bu ünlülerin evlerini de tehdit etmektedir. Özellikle Malibu, Beverly Hills ve çevresindeki yangınlar bölgedeki konutların değerini ve güvenliğini etkilemiştir. Türk ünlüler de bu durum karşısında çeşitli önlemler almakta ve bazıları mülklerini satmayı değerlendirmektedir. Los Angeles'ta ev sahibi olan Türk ünlüler hem yatırım hem de yaşam kalitesini artırma amacıyla bu şehri tercih etmektedir. Şehir, Türkiye'den ve dünyadan birçok ünlünün buluşma noktası olmaya devam etmektedir.